Dijital Strateji programımıza hoş geldiniz. Bloomberg HT ekranlarında SAP Türkiye'nin 20. yılı kapsamında hazırladığımız, gerçekleştirdiğimiz Dijital Strateji programımızda da yine akıllı işletme yolculuğuna başlamış ve eşlik eden şirketlerin, akıllı şirketlerinde yine liderlerini ağırlıyor ve onların teknolojik dönüşümlerini kendilerinden dinliyoruz. Bugün iki değerli konuğum var. İlk olarak Çokyaşar Holding Yönetim Kurulu üyesi Fatih Tamay bizlerle birlikte. Fatih Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Detaysoft Genel Müdürü Alkin Aksoy bizlerle birlikte. Alkin Bey, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet, aslında Fatih Bey sizinle başlayalım isterseniz. Çokyaşar Holding'le başlayalım. Çokyaşar Holding'e baktığımızda enerji olsun, altyapı olsun, turizm olsun, otomotiv olsun, inşaat olsun birçok alanda faaliyet gösteren de bir şirketler topluluğu diyebiliriz ve dolayısıyla bir dijitalleşme sürecine doğru adım atmadan önce iş süreçlerini daha kolay yönetebilmek adına Çokyaşar Holding'le birlikte dijitalleşmeyi nasıl birleştirirsiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle Çokyaşar Holding yaklaşık 49 yıllık bir şirket. Önümüzdeki yıl 2023'te biz 50. yılımızı kutlayacağız. Dolayısıyla Türkiye standartlarına bakıldığı zaman orta yaş grubunda olan bir şirketiz. Gelişmişiz, kurulmuşuz. Her Türk sanayi şirketinde olduğu gibi ciddi bir mesafe almışız. Ama belli bir zamandan sonra ihracat, yurt dışı, yeni pazarlar, biraz daha globalleşme yolunda bir şeyler yapmaya çalıştık. Telin kullanıldığı her yerde var Çokyaşar Holding. Dolayısıyla da Türkiye'de önemli bir yere sahibiz. İlk 500'de 3 firmamızda. Dolayısıyla da farklı şehirlerde üretim yapıyoruz. Bütün bunları yaparken bir stratejik planla yola çıkıyorsunuz. Stratejik planınız da minimum 3 ila 5 yıllık bir stratejik plan. Bu stratejik planı yaparken biz önümüzdeki 3-5 yılda dünya nereye gidecek, bizim sektörümüz nereye gidecek, Türkiye nereye gidecek diye oturup değerlendirme yaptığımızda dijital dönüşümün bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi olduğunu ve en önemli konumuz olduğunu gördük. Şu nedenle gördük çünkü biz kurumsal yönetime inanan bir firmayız. Kurumsal yönetim prensiplerine ve sürdürülebilir büyümeye inanan bir firmayız. Eğer bunları yapmak istiyorsanız dünyadaki yapılanlardan kopmamanız gerekiyor. Yani herkes bulmuş bir yeri biz tekrar ayı keşfetmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Doğrusunu yapmamız gerekiyor. Nasıl yapıyoruz? Bu neler değişiyor hayatımızda? Hemen hemen iş yapma biçimlerinin tamamı değişiyor. Yani bu Endüstri 4.0 dediğimiz veya IoT dediğimiz, nesnenin interneti dediğimiz şeylerde her şey eskisinden farklı hale geliyor ve bu dönüşüm ve değişim çok hızlı oluyor. Eğer bunu iyi yakalayamazsanız, bulamazsanız, eğer sizin gidiş yönünüz dünyanın gidiş yönü veya sektörün gidiş yönünde olmazsa o zaman geri kalırsınız. Geri kalmak demek sürdürülebilir büyümeyi sağlanmak demektir. Biz de bunların farkında olarak Neler yapalım diye yola çıktı. Önce bazı fabrikalarımızı yeniledik. Yani sabit sermaye yatırımı yaptık. Yatırımcı, yatırım iştahı fazla olan bir grubuz. Biz pandemide bile yatırım yaptık, öyle söyleyeyim. Yatırımları hiç durdurmadık daha doğrusu. Yani herkesin dert yandığı bir dönemde biz dert yanmayalım, işimizi doğru yapalım dedik. Daha fazla ihracata yöneldik. Yaklaşık olarak %75'i toplam ciromuzun ihracattan kaynaklanıyor. Yaklaşık dünyada neredeyse ürün göndermediğimiz kıta yok. Bütün bunları yaparken şuna inanıyorduk biz. Biz ham maddenin üzerine koyacağımız katma değerlerin fazla olması gerekiyor ki biz firma olarak gelişebilelim. Aynı zamanda da Türkiye'nin en büyük derdi biliyorsunuz. Yani katma değerli ihracat yapamadığımız için bizim cari açığımızı bir türlü çözemiyoruz işin açıkçası. Peki bunun için ne yapmamız gerekiyor dedik. Dedi ki dijital dönüşümü gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun için ne gerekiyor? Özellikle kurumsal yönetim açısından da bu çok önemli. Gerçekten iyi çalışan arka planda bir ERP'niz olması gerekiyor. O olmadan herhangi bir dijitalleşmeyi, ne nesnelerin internetini geçebiliyorsunuz, ne de Endüstri 4.0'a geçebiliyorsunuz. Çünkü verilerin doğru girdiği, sağlıklı girdiği, stokları sağlıklı görebildiğiniz, girişleri çıkışları doğru yapabildiğiniz, firmanın ekonomik durumunu, karını zararını doğru olarak takip edebileceğiniz sistem aslında bu sistem. Dolayısıyla biz de ne dedik? Dijital dönüşümde bir şeyleri amaçlamamız lazım. Neleri amaçlayalım, ne koyalım hedefler diye kendimize dedik. Biz bir kurumsal yönetimde daha da gelişmemiz gerekiyor. Kurumsal yönetimin olmazsa olmazları var. Bir tanesi şeffaflık, bir tanesi adillik, hesap verebilirlik ve sorumluluk. Biz bunları yapabilmemiz için ne gerekiyor dediğimizde öncelikle bizim bir güçlü bir ERP'ye sahip olmamız gerekiyor diye yola çıktık. ERP'miz yok mu? Var. Firmaların çoğunun var ama bunlar doğru çalışan ERP'ler değil. Geri kalmış ERP'ler. Yani işletmenin kaynaklarını doğru planlayamazsanız sonuçlar da doğru olmaz. Biz işletmenin kaynaklarını doğru planlayabilmek için yola çıktık. Bir tane çok önemli bir konu var. Özellikle kurumsal yönetimle yönetilen şirketlerde denetime açık olması gerekiyor sistemin. Hem hissedarların rahatlayabilmesi için hem de yaptığımız işin doğru olduğuna inanabilmemiz için. Dolayısıyla denetime açık olmak için bizim buna ihtiyacımız var dedik. Risklerimizi iyi takip edebilmemiz için ihtiyacımız var dedik. Artı üretim sistemlerini doğru bir hale getirelim ki rekabetçiliğimiz devam etsin, ihracattaki büyümemiz devam etsin, şirket de sürdürülebilir büyümeyi sağlasın dedik. Bunların hepsini üst üste getirdiğimiz zaman zaten amaçladığımız yerde belli oluyor. Yani biz şöyle bu stratejik plan dönemimizin içinde ERP'ye geçişi sağlamak, aynı zamanda onunla birlikte dijitalleşme konusunda diğer yapılması gereken, yani bu nesnelerin interneti birbiriyle konuşan sistemler vesaire gibi şeyleri de işin içine sokmak gerektiğini düşünüyoruz. Bunlara da yatırım yapıyoruz.
Kesinlikle.
Daha sonra ileride biraz daha detaylı bilgi veririm diye düşünüyorum.
Özellikle yani teknolojik dönüşüm derken nesnelerin interneti, bulut bilişim, yani tamamen bir dijitalleşen bir akıllı üretimden bahsettiğimiz bir süreç ve dolayısıyla Şimdi Alkin Bey, size devam etmek isterim. Yani sürdürülebilir karlılığın biraz daha altını çizdi yine Fatih Bey de ve verimliliğin altını çizdi. Dolayısıyla şirketlerin verimlilik kavramının üzerine gitmesi artık bundan sonraki süreçte dijitalleşmeden geçiyor. Ve sizler de birlikte rol alıyorsunuz, iş ortağı alıyorsunuz bu süreçte, destekçi oluyorsunuz. Ne dersiniz?
İlk önce davetiniz için tekrar teşekkür ederim Pelin Hanım. Aslında sizin de dediğiniz gibi sürdürülebilirlik ve karlılık için artık günümüzde dijitalleşme olmazsa olmaz en önemli kriterlerden bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Zaten Çokyaşar Holding de Fatih Bey'in anlattığı gibi bu yol haritasıyla bu yolculuğa başladı. Tabii bugün akıllı teknolojilere yatırım yapan şirketler artık hem üretimdeki verimliliklerinde hem süreçlerindeki karlılıklarında çok daha farklı bir noktaya geliyor rakiplerine göre. Dolayısıyla dijital dönüşüm tarafında tabii birazcık da şöyle de bakmak gerekiyor. Aslında dijital dönüşüm dediğimiz kavram sadece teknolojik anlamda bir ürünün alınıp basitçe kullanılmasından ibaret bir nokta değil. Aslında burada komple uzun bir yolculuktan ve süreçlerin yeniden tasarlanmasından ve bu teknolojileri bu şekilde uygulamaktan bahsediyoruz. Tabii ki şirketler için bu kadar kritik olan bu yaklaşımda da bugün sadece Çokyaşar Holding tarafında değil, Türkiye'deki ve dünyadaki bütün şirketlerin hep konuştuğu bir yaklaşım. Bu anlamda bakıldığında da bu kadar kritik bir yolculukta da aslında doğru iş ortağının seçilmesi de en önemli konulardan bir tanesi oluyor doğal olarak.
Aslında burası en önemli nokta.
Aynen öyle. Bu noktada hani birkaç tane madde olarak söyleyebileceğim maddeye bakacak olursak, çünkü teknoloji dediğimiz başlığın içerisinde bugün kurumsal kaynak planlamayla başlayan bir olgudan bahsediyoruz ama nesnenin interneti, yapay zeka, makine öğrenmesi, büyük verinin analitiği, büyük veriyle alakalı bir takım çalışmalar, üzerine karanlık fabrikalara doğru giden bir yolculuktan bahsediyoruz aslında, içinde robotik uygulamaların da olduğu. Bu anlamda bakıldığında birkaç tane maddeyi söyleyecek olursam, bir kere iş ortağınızın global anlamda global bir iş yapış perspektifine olması gerekiyor. Aynı zamanda sizin endüstrinizde bu deneyim ve tecrübeye hem lokal hem global anlamda bu deneyim ve tecrübeye sahip olması son derece kritik. Tabii ki sadece dedik ki hep yolculuk diyoruz bu. Yani sadece bir defa yatırımın yapılmasıyla sonlanan bir nokta değil. Aynı zamanda iş ortağının da sürekli olarak teknolojik anlamda kendisini geliştirmesi gerekiyor ki müşterisine bu anlamda hizmet verebilsin. Detaysoft olarak hani son cümleyle öyle kapatmış olayım sorunuzu. Biz ne yapıyoruz? Aslında sektörün ilk Ar-Ge merkeziyiz ve Türk sermayeli en büyük organizasyonuz. Bu anlamda baktığımızda inovasyona ve teknolojiye sürekli yatırım yapıyoruz ki müşterimizden bir adım önde olalım ve onlara bu noktada hizmet verebilelim. Aynı zamanda da dünyada United Wars isminde bir topluluk var. Bu SAP 100'den fazla ülkede SAP iş ortakları topluluğunun üye olduğu bir topluluk. Biz bunun Türkiye'deki tek üyesiyiz.
Aynı zamanda da yönetim kurulundayız. Tabii bu müşterilerimize ne sağlıyor? Hem inovasyonu yurt dışından Türkiye'ye getirmekte, Türkiye'deki olmayan bir inovasyondan bahsediyorum. Hem bunu sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda Fatih Bey'in dediği gibi Çokyaşar Holding de yurt dışı ile alakalı birçok yatırımı, ihracat anlamında bu anlamda yatırımları da devam ediyor. Biz de ilgili ülkede de bu United Wars işbirliği sayesinde, bu global network'ümüz sayesinde o ilgili ülkede de hizmet verebiliyoruz.
Özellikle burada aslında geçiş döneminde iyi bir partner seçimi yol haritasını ve strateji belirlemede ve önümüzdeki süreçte verimliliği elde etme adına oldukça önemli rol oynuyor. Fatih Bey, Çokyaşar Holding'in birazcık daha teknolojik yatırımlarını da sizden dinleyelim istiyorum. Çünkü Detaysoft ile birlikte işbirliğiyle yürütmüş olduğunuz dijital dönüşüm projesi nedir bu?
Tabii şöyle, aslında yola çıkarken biz nelerimizi değiştirmek gerekir? Bu yeni hayatta daha iyi bir pozisyonda yer almak ve rekabetçiliğimizi kaybetmemek, hatta rekabetçiliğimizi daha da arttırmak ve ciromuzu totalde global anlamda arttırmak için neler yapmak gerekiyor gelecekte dediğimiz zaman biz aslında şöyle düşündük. Aslında bu doğrusu da budur. Birincisi bizim tüm süreçlerimizi, yaptığımız tüm süreçleri acaba bunlar yanlış mıdır, doğru yapmıyor muyuz diye sorgulama gereğini hissettik. Tüm süreçleri, yani üretimden satışa, tedarik zincirine kadar ki, mali işlere kadar ki bütün süreçleri bu gözle baktık. Bu gözle bakarken tabii ki Detaysoft'tan çok fazla ve danışmanlardan çok fazla yararlanıyoruz. Nedeni de best practice dediğimiz iyi uygulamaları onlar biliyorlar. Biz bilmiyoruz yani biz ilk defa böyle bir uygulama yapıyoruz. Dolayısıyla o best practice'leri bize getirip de ya bunu yaparsanız bu süreçte daha iyi olur dedikleri süreçleri biz kendi hayatımıza sokmaya çalıştık. Yola çıkarken şunu demedik. Yani bizim süreçlerimizi olduğu gibi biz bu ERP'nin içine koyalım demedik. Tam tersi, hatta şöyle, ben steering komitenin de yönlendirme komitesinin de başkanıyım süreçte. Ben hatta başlangıçta ilk olarak şunu dedim. Dedim ki şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Tamamen hiçbir şey yokmuş gibi biz bütün süreçlerimizi gözden geçirip bu süreçlerde neler değiştirmeliyiz, bunlara göre hayatımızı dizayn edelim ki gelecekte tekrar bir daha gözden geçirme ihtiyacı hissetmeyelim, doğruyu yapalım diye. Bunu yapıyoruz şu anda. Tabii çok bu yoğun bir iş. Ben burada şeyi çok söyleyeceğim. Yani teknoloji yatırımını yaparken hepimiz şunu biliyoruz. Teknoloji şart. Hani şey vardır ya Türkiye'de, eğitim şart. Yani bunu biliyoruz ama gerçekten inanıyor muyuz yoksa sadece söylüyor muyuz onu? Yani çünkü söylemekle harekete geçmek birbirinden farklı şeyler. Dolayısıyla farkındalık konusunda ne durumda Türkiye'deki firmalar, bence bu konuda zayıfız. Ben İstanbul Sanayi Odası'nda da görev yapıyorum ve bu konu zayıf bir karnımız ve bence Türkiye'deki firmaların en önemli gelişme alanı diye düşünüyorum. Biz bunu bulduk.
İlk defa devrim içerisinde yaşayan bir ülkeyiz şu anda.
Evet.
Yani baktığınız zaman ilk defa bir devrimin içerisinde Türkiye. Yani böyle bir şansı da iyi değerlendirmek lazım.
Evet, daha önce Endüstri 1'i, 2'yi, 3'ü biz hep atladık. Yani atlamışız yani öyle söyleyeyim bizden önce.
Aynen öyle.
Ama şimdi bir ilk defa bir şansımız var. Söylediğiniz gibi haklısınız.
Endüstri 4.0'da teknolojiyi alıp o teknolojiyi doğru kullanabilirsek, bakın ama burası çok önemli. Yani sadece teknoloji satın almak değil yani. ERP sadece bir ürünü satın almak değildir. Herkes öyle zannediyor. Herkes fiyatına bakıyor. Fiyata bakmamak gerekiyor. Doğru ürünü satın almak, hayata koymak gerekiyor. Bunda ne yapıyorsunuz? Birincisi yapay zeka kullanacaksınız. IoT nesnenin internetine geçeceksiniz. Tamamen dijitalleşeceksiniz. Buna ihtiyacınız var. Nelere ihtiyacınız var? Üretim zekasından üretim planlamaya, veri analitiğine, mali işlerdeki özellikle hepimiz için çok önemli olan maliyetlerin doğru belirlenmesine. Yani maliyetle ilgili Türkiye'de büyük problem var bütün sanayi şirketlerinde. Neden? Arkada o maliyeti doğru getirebilecek bir yapı çalışmıyor. Dolayısıyla da güvenemiyoruz maliyetlerimize. Türkiye'de biz güvenilir bir yapı kurmaya çalışıyoruz. Burada burası çok önemli. Doğru üretim planlamak gerekli. Neden? Esnek olmamız gerekiyor daha büyüyebilmemiz için, sürdürülebilir büyümeye. Artı biraz daha çevik olmamız gerekiyor. Ama rakamlarınıza güvenemezseniz ne çevik olabilirsiniz ne esnek olabilirsiniz. Biz hemen hemen bunların tamamını, mesela hazine ve risk yönetimi paketi var bizim şu anda implementasyonu yaptığımız şeylerin içinde. Türkiye'deki firmaların çoğunda olmayan bütçe yönetimi var. Türkiye'de herkes benim bütçem var der ama o bütçe sadece satış bütçesidir. Halbuki hem satışın hem masrafın hem yatırımların hem de insan kaynaklarının bütçelenmesi gerekir. Bunların hepsini işin içine koyacağımız bir var. Bir de şu önemli, bir stratejilerle yönetilen bir firmayız. Dolayısıyla stratejik planları doğru plan yapabilmek ve bunu doğru takip edebilmek için de verilerin doğru ortaya gelmesi gerekiyor. Bu ne demek? Arkada Excel'lerin çalıştığı değil, birbiriyle konuşabilen paketlerin çalıştığı bir yapı olması gerekiyor.
Evet, doğru.
Dolayısıyla da Excel'lerden kurtulup bireysel yönetimlerden kurumsal yönetimlere geçmesi gerekiyor. Bu bütün Türkiye'deki firmaların en önemli eksiklerinden bir tanesi aynı zamanda. Çünkü kişilere bağlı olduğunuz zaman ne sonuca güvenebiliyorsunuz ne de o kişiyle herhangi bir şekilde yolunuzu ayırabiliyorsunuz. Yani kişi yanlış da yapsa onunla yola devam etmek zorunda kalıyorsunuz. Bu kurumsal olmamanın getirdiği bir rahatsızlık. Biz bunun tamamını bu dönüşümle birlikte hayatımıza geçiyoruz ama sadece bunu yapmıyoruz. Bununla birlikte biz onun yanına MES dediğimiz Manufacturer Execution System dediğimiz üretimde bütün aletlerin, sistemlerin, robotların birbiriyle konuşabildiği, birbiriyle eş zamanlı harekete geçebildiği, dolayısıyla sistemi doğru planlayabildiği ve doğru uygulayabildiği bir sisteme de geçiyoruz. Onunla birlikte.
Evet, doğru.
Dolayısıyla ama yine söylüyorum, bunun olmazsa olmazı ERP'dir. ERP olmadan hiçbir şey, ne stratejik plan yapabilirsiniz, ne bütçe yapabilirsiniz, ne maliyetlerinize güvenebilirsiniz, ne stoklarınıza güvenebilirsiniz, ne de kendinize güvenebilirsiniz.
Evet, özellikle dijital strateji bu anlamda kaçınılmaz bir yol diyebiliriz. Alkin Bey, şunu da sormak isterim. Yatırımlar yapılıyor. Şirketler bu yatırımları yaparken özellikle Somut ve ölçülebilir çıktı almak istiyorlar. Yani ben bu yatırımı yaptım ama ne elde ettim bunun sonucunda? Özellikle Çokyaşar Holding'le birlikte Safir projenizi de sizden dinlemek istiyorum. SAP'nin hangi çözümleri kullanılıyor bu anlamda? Nasıl bir planlama yapılıyor? Ne dersiniz?
İlk önce demir çelik sektörü zaten sizin de bahsettiğiniz gibi Türkiye'de şu anda ihracat anlamında en önemli sektörlerden bir tanesi. Ve tabii Çokyaşar Holding burada üzerine katma değerli ürünlerle birlikte aslında sektörün en öncü gruplarından bir organizasyondan bahsediyoruz. Tabii biraz önce de bahsettim aslında dijitalleşme dediğimiz konu Fatih Bey de güzel örnek verdi. Bunları duymak bizim açımızdan teknoloji tarafında hizmet veren bir firma için bu farkındalığı olan bir üst yönetim bizim açımızdan son derece kıymetli. Çünkü genelde bakış açısı teknoloji anlamında bir ürünü alalım sonra her şey süper çalışsın gibi bir noktada oluyor ama tabii ki genel süreç böyle değil. Çünkü süreçlerinizin de tekrar kendi üzerinden geçerek yeni teknolojik ürünlere göre bunları tasarlamanız gerekiyor. Fatih Bey'in dediği gibi aslında bu global anlamdaki sektörünün, endüstrinin en iyi uygulamalarını biz bu anlamda SAP projesi kapsamında, Safir projesi kapsamında yer alıyoruz. Burada kritik olan bir nokta da biz bunu Çokyaşar Holding'de görmüş olmaktan çok mutluyuz. Üst yönetim aslında projenin her aşamasında son derece destekçi ve süreci çok yakından takip ediyor. Yoksa aksi takdirde bu tarz projelerde başarı da çok kolay elde edilemiyor. Bu proje kapsamında Safir projesinde biz neler yapıyoruz? Aslında Fatih Bey'in dediği gibi biz de şirket olarak genelde yol haritası olarak ilk fazla kurumsal kaynak planlaması kısmını ele alıyoruz bu tarz projelerde. Kurumsal kaynak planlaması derken nelerden bahsediyoruz aslında? İnsan kaynaklarından maliyet, finans, muhasebe tarafı, keza üretim planlama, üretim, satış, satın alma, kalite yönetimi ya da bizim Çokyaşar tarafında yaptığımız yine bu MES sistemleriyle sahadaki verileri de topladığımız ileri planlamanın da kapsamda olduğu bir yaklaşımı şu anda biz Çokyaşar Holding tarafında uyguluyoruz. Zaten açıkça söylemek gerekirse ilk etapta omurgayı, yani omurga dediğimiz konuda kurumsal kaynak planlama olarak bunu ele alıyorum. Omurgayı doğru kurguladığınızda sonrasında üzerine yapay zekadan makine öğrenmesine, büyük veriye, nesnelerin internetine ya da o karanlık fabrikaya doğru giden yolculuğu çok daha doğru inşa edebiliyorsunuz. Ya da bulut teknolojilerden çok daha rahat faydalanabiliyorsunuz. O yüzden bunu mümkün olduğunca bu dijital dönüşümü sadece bir ürünü aldık bitti olarak değil de bu artık şirketlerin kendi DNA'larında sürekli bulundurması gereken, son sinir uçlarına kadar aslında olması gereken sürekli bir dönüşüm olması gerekiyor ki sürdürülebilir ve karlılık beraberinde sürekli olarak gelebilsin.
Kesinlikle bir entegrasyon.
Yani buradaki en önemli kritik nokta bu. Bu arada biz bu Safir projesi kapsamında aslında en temel anlamda hep çeviklikten bahsettik, katma değerli ürün kapasitesinden bahsettik. Süreçlerin tek veri anlamında bütün süreçlerde kullanılarak aslında bu manuel süreçlerin de ortadan kaldırılıp Daha hızlı. Çünkü çevik dediğiniz konu herkes kullanıyor ama bu çeviklik nasıl sağlanıyor? Aslında bunların hepsinin bütün entegre bir sistemi canlı kullanıma geçirdiğiniz zaman bu çeviklikten, karlılıktan, süreklilikten, sürdürülebilirlikten bahsediyoruz. Bu arada şeyde teşekkür etmekte burada fayda var. Şimdi proje tabii ki 50'den fazla bizim tarafımızda çok yetkin danışman arkadaş çalışıyor. Aynı zamanda çok büyük bir ekip de başta üst yönetim desteği olmak üzere bu projenin içerisinde yer alıyor Çokyaşar Holding tarafında da. Onlara da buradan çok teşekkür etmiş olalım.
Evet.
Ben eminim ki bu başlayan dijital yolculuk, çünkü Çokyaşar Holding'in zaten yaptığı ihracatından global yaklaşım, inovasyon, strateji bu dijital dönüşümle birlikte harmanlandığı için ben eminim ki hem ilk fazında hem de sonraki fazlarda çok ciddi anlamda bu yatırımın geri dönüşünü de her anlamda grup olarak alacak diye düşünüyorum.
Evet, oldukça etkin bir yol diyebiliriz. Aslında çok daha fazla derinlemesine konuşacağımız maddeler vardı ama önümüzdeki programlarda tekrar sizi ağırlamak isteriz. Çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için, katılımınız için.
Teşekkür ederim.
Dijital strateji anlamında şunu söyleyebiliriz. Uzun bir yol ama bu yol kaçınılmaz, verimlilik adına en azından sürdürülebilir büyüme adına kaçınılmaz diyebiliriz. Evet, bugün kendisi benimle birlikteydi. Çokyaşar Holding Yönetim Kurulu üyesi Fatih Tamay, çok teşekkürler. Detaysoft Genel Müdürü Alkin Aksoy, teşekkür ediyoruz Alkin Bey size de aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Dijital Strateji programının bu haftalıkta sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
SAP Dijital Strateji programını sundu.